İzleyelim hadi şunu. Niye kalite çok kötü? Neyse. Sesi gelmiyor.
Kıçımı vurun, vurun. Vuruyorum, vuruyorum. Kıçımı vurun. Kıçımı vurun. Kıçımı vurun. Kıçımı vurun, ölüyorum abi. Kıçımı vurun. Kıçımı
O kadar insan arıyor lan. Ne yapıyor oğlum bu? Aha. Sasuke seti kardeşim bu. Siz de Sasuke olmak için bu seti alabilirsiniz. Hep bun, bunları yaparak arkadaşlar Bursaspor'a destekte bulunabilirsiniz. Bilgi dahiliniz olsun.
Bütün bunları yaparken Bursaspor'a destek olabilirsin.
Yine nereye gitti acaba?
Ne nereye gitti abi? Sen pusuyorsun.
Lan ben seni arıyorum yalancı. Gördüm. Gördüm de. Ne?
Ben de gördüm işte, sıkıntı orada.
Bu iki yüz bin like gelirse Lego'ya elli bin uç yükleyeceğim.
Soldan gözüktü.
Bakalım gelecek mi kanka? Tamam. Yük. Tamam. O. Yük. E, i, e. Bir şey izle.
Ben de o zaman sana mı küfür etsem Leyla? Ne alakası var?
Leyla. Leyla değil.
Ne, ne bileyim kızım.
Leyla Nereden çıkartıyorsunuz?
L Y L A yazıyor. Mantıken Leyla okuyorum. Ne bileyim kızım orada.
Can you hear me?
Yeiso, Yeiso gene ekmeğinde.
Alo. Oğlum konuşsana lan. Şş, alo bir mikrofonu açıp bir konuşsana kardeşim. Talk to me. Talk to me. Open the door. Şey, open the mic. Open the mic. Turn on mic.
What are you? Are you say?
Hem orada kaldı.
Okay bro.
İşte ulan Runik, Runik zamanı. Bir dakika. Runik Runik zamanı ne ara atılmış video lan bu? Vay be, az mı geçirdik şu Runik'ten?
İşte gidiyorum.
Ben oradan direkt altıma buzu koyup hızlı koşarak atıyordum.
Tamam.
Ha. Baktan vuruyorlar. Harbi. Kardeşim bizim iyi de bozuk çıktı Ben anlamadım ya.
Harbi bu.
Alihan bizim iyi de bozuk çıktı ha.
Tahmin et Alihan.
Alihan abi sen onu düzelt, tahmin edersin abi.
Peki Alihan, editle hayallerimi de düzeltebilir misin?
Kırılmış boğazım bekliyorlar yok.
Orada ossurgan otu S A diyorum ben.
Saklanıyor mu?
Orayı koy o Yasin şerefsiz. Tamam Yasin de deriz lan bundan sonra.
Özür dile. Tabancayla vururum yoksa seni.
Abi gel ya.
Dört üç
Çok şımardın sen.
Baba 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 baba.
Birini Gio aldı. Gio da versin sana o kilo o zaman. Olmaz mı?
Gio bir tane aldı. Sen kaç tane aldın? Sen kaç tane aldın? Kaç?
Sıfır. Hiç kill almadım oradan.
Sen almadın mı?
Hasar vurdum ama yok.
Ben yanlış gördüm o zaman. Tamam.
Size çok basit bir soru soracağım o zaman. Bekle.
Anlamadım ki.
Söyle abi.
En zor.
Kardeşim hazır mısın?
A few moments later.
Soru diyor ki üç çocuğum var. Birincisi benim yaşımın ilk rakamı yaşındadır. Bak birincisi. İkincisi benim yaşımın evet. ikinci rakamı Üçüncüsü
Google'lıyorlardır kesin ha.
evet.
Bu iki rakamın toplamı yaşındadır. Hiçbirinin yaşı aynı olmadığına göre ve hepimizin yaşları toplamı kırk beş ise benim yaşım kaçtır?
yirmi yedi mi?
<laughs> Ya, bariz abi, Google'ladığı bariz.
Arkadaşlar söyleyeyim mi?
Olur olur yeriz yeriz.
Ne?
Aa.
Ne oluyor lan?
Sasuke gene bildiğiniz üzere olsaydık ben yeni Sasuke bu konu hakkındaki düşünceleriniz.
Biliyor musun? Ama sen bana ne düşünüyorsun?
Evet.
Abi ne yapalım işte yani bir kere yedik. Açıldı işte abi yani hile yok artık. Yani bir daha niye atıyorsun ki, ne gerek var?
Sasuke Bey TikTok'ta sizin hakkınızda yemin yok yiyeceğim diyorlar. Neler diyorsunuz bu konu hakkında?
Ya Sasuke kulaklığı ben mi şey yapacağım ikide bir ya?
Naruto TikTok'ta senin hakkında yemem yok yiyeceğim ve Sasuke yazıyorlar.
Barış abi.
Bunun hakkındaki düşünceleriniz?
Abi yok. Anlamadım abi ya.
Yemem yok yiyeceğim. Yani yemeyeceğim diye bir şey yok. Yiyeceksin. Yani yiyeceksin demek. Ben Kıbrıs ağzıyla söyledim. Bunun hakkında düşüncelerin?
Ha. Abi ya herkes yiyor yani abi bana.
<laughs> Herkes yiyor ya. Oo! Instagram mesajlarına bakıyoruz.
Abi ne oluyor?
Arkana bakacak mı?
Oha abi kıyafeti bak. Abi bir el versene bir tur gezeyim. Aha.
Ee, şey.
Ee...
Niye sesini açmıyor kız?
Bir şey deniyorum.
Kız mı?
Kız mı?
Ne?
Gelsin yayınlar.
Ama biz samimiyiz. Bunlar benim yakın arkadaşım.
Dur bekle, bir şey deniyorum.
Şantaj derler böyle aşka,
Böyle aşka montaj derler.
Ne oluyor, ne oluyor abi?
Ha o zaman Ufuk atladı abi.
Aa, tamam abi. Nerede biliyor musun? Ersin abi.
Yapılmakta olan ulusal dalgıçlık olimpiyatları için güzel şehrimiz Diyarbakır'a hoş geldiniz.
abi, Her şey çıkartmış. Yani
Kendini onun yanına yaklaştın.
O taraftan mı atlayayım?
Atladın lan.
O taraftan mı atlayayım?
Dur çağırayım çağırayım.
Yok çağırma lan çağırma.
Çağırma kanka. Adamın yanına gittin zaten sana vuramıyor kanka.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Abi, ya abi ya.
Böyle gel, böyle gel, gel, gel.
Nerede oğlum adam?
Ersin abi. Diyoruz ki Ersin abi. Abi abi. Lan.
Ulan ya.
Güzel.
Oraya bombayla inmesi yok muydu?
Sar mumyaya döndük sar. Gelen var.
Giden var.
Bir çeşit bot arkadaşlar, yapay zeka ya da başka bir deyişle yapay geri zeka.
Ha. Hayır, ekip toplamış, sesleneceğim şimdi
diyebiliriz.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi?
onlara.
Alındım, gücendim.
Selamünaleyküm.
S T C Arda.
Lan bebe, beş level yelek mi taktın? Ağzına tükürdüm. Öldün diye bıraktım seni be. Puh.
Wukong Wukong bir. Anladın mı mesela? on.
Wukong, Wukong bir.
Güzel espri, kimse değerini bilmiyor.
Ya da Wukong Wukong.
Vallahi güzel espri kimse değerini bilmiyor.
Mesela.
Ben güzel espri yapıyorum arkadaşlar.
Olmadı mı?
Adam bile gülüyor bak.
Ver. M on altı ne? M on altı ne?
Aha burada burada diyorlar.
M on altı.
Baba. D B S mi o?
Hiç yakışıyor mu ağzına?
Oğlum sen hayırdır lan Vural abi öldürüyorsun niye bana?
<laughs> Hepine paylaşıyorum. Hepine.
Ver kardeşim.
Beynin yanacak ha. Bak.
Dur.
Bak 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 bak. Bir dursana burada. Benim şey silahım değişecek, buna bakacağım, bekle. Şu yükü kullanalım bir. Ananı. Aa, zıplamayan adamları.
üç yüz bin olmalı o video.
Zıplayan adamları vurmadık diye.
Giriyor.
Olsun be abi, bir hayal kurmak güzeldir.
Kırılmış boğazım bekliyorlar.
Alihan şimdi burada bir ara.
Bir güzel bir bom müziği.
Aynen aynen. Alihan burada şimdi bir kurumuş boğazım verecek. Oradan kitle yorumlara aga be yazacak. Herkes bak, bunlar hep bir oyun arkadaş. Bu oyunlara gelmeyin. Sonuç olarak bana giriyor. Ben size bunu söyleyeyim. <laughs> Yani bana girmesini artık zevk alıyorsanız okey yapabilirsiniz.
Benim TikTok
Ya bir, nerede yapamadığım hareket varsa koy zaten Yasin. O hareket öyle. Nerede yapamadığım hareket varsa koy. Şerefsiz. Gördün mü nasıl yap? Yaptıklarımı koyma ama. Yaptıklarımı koyma Yasin, koyarsan adam değilsin. Bak ya koy, koyarsan adam değilsin şerefsiz. Koyarsan adam değilsin. Ya. Allah Allah. Kardeşim. Bir